Merhaba arkadaşlar, Burak ile Vlog'un yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bugün bir vlog yapacağız. Aslında vlog yapmayı düşünmüyordum. Ciddi ciddi düşünmüyordum. Fakat canlı yayınlarda ve videoların yorumlarında gördüğüm kadarıyla vlog yapmamı çok isteyen arkadaşlarımız olmuş. Vloglar eskiden güzeldi, neden artık yok? Niye olmuyor? Olmalı falan diyen arkadaşlarımız olmuş. Onların da bu isteklerini kırmamak için bir vlog yapmaya karar verdim. Ama vlogda ne konuşsam çok bilemiyorum. Çünkü biliyorsunuz her gün neredeyse canlı yayın oluyor. İnternet hızımın iyi olmasından mütevellit canlı yayınları artık daha sık yapıyorum. Yani çünkü 5 megabit upload hızım olduğu zaman zaten hızlı video atabiliyorum. Aynı zamanda da canlı yayın yapmak istiyorum. Güzel oluyor çünkü seviyorum yani canlı yayın yapmayı. Onun dışında bugünün konusu yeni bilgisayar. Yeni bir bilgisayarım var artık arkadaşlar. Bundan 2 sene önce 2013'te en son böyle bir yeni bilgisayar videosu çekmiştim. Bayağı bir zaman olmuş ama artık yeni bir bilgisayarım var ve bu yeni bilgisayarım bayağı bir üst sınıfı bilgisayar arkadaşlar. Bilgisayar şöyle, benim biliyorsunuz mobil uygulamam var, Burak Oyunda mobil uygulaması. Hem iOS'ta hem Android'de, tabletlerde, telefonlarda her yerde kullanabiliyorsunuz. O 100.000 indirmeye geçti ve 100.000 indirmeye geçtiğinden dolayı izlesene bana böyle bir hediye aldı. Çok teşekkür ediyorum kendilerine. Daha çok video çekebilmem için, daha hızlı video çekebilmem için, daha hızlı render yapabilmem için kısacası. Güzel bir bilgisayar hediye ettiler. Baya baya iyi bir bilgisayar. Bilgisayarın özellikleri şurada bir yerde ya da burada bir yerde yazabilir şöyle. Yani böyle bir durum var. Baya güzel bir bilgisayarım oldu. Sağ olsunlar, teşekkür ediyorum. Yani daha ayrıntılı görmek istiyorsanız kanalın About kısmında, YouTube kanalında veya İzlesene kanalındaki About kısmına bakabilirsiniz. Oralarda bilgisayarın özellikleri yazıyor. Böyle yani güzel bir bilgisayar var. Artık hiçbir oyunda hiçbir şekilde bir problem yaşamıyorum. Her oyunda çok güzel bir şekilde video çekebiliyorum. Onun dışında televizyon oldu, PlayStation'ı falan bağlayabildiğim, çünkü tek monitör kullanıyorum ben. Ayrıca eski monitörüm bozuldu. Yeni bir monitör almak zorunda kaldım. Şu anda kullandığım monitör de Asus'un bir monitörü ama modelini hatırlamıyorum. Gaming monitörlerinden bir tanesi. Güzel bir monitör, tavsiye ederim arkadaşlar. Onun dışında eski monitörümü şeye vereceğim, servise vereceğim bugün yarın. Bugün yarın onu servise vereceğim. Hayatımda onun dışında çok fazla bir değişiklik var mı? Var. İşte bir araba maraba meseleleri var. Belki alabilirsek bir araba alacağız gibi. Arabamızı satacağız. Bu birkaç gün içinde satmak istiyoruz. Satabilirsek güzel olacak. Yeni bir araba alacağız inşallah. Ne alacağız daha bilmiyorum ama bakalım kısmet. Alırsam haberiniz olur yani böyle, çünkü vlog falan istiyorsanız ki yorumlarınıza bakacağım. Yorumlarda ne diyorsunuz? Eğer böyle gerçekten böyle bir talep varsa tabii ki benim görevim de sizin taleplerinizi yerine getirmek. Bundan dolayı Vloglara devam edebiliriz. Onun dışında her gece, her akşam neredeyse YouNow'da yayınımız oluyor. YouNow yayınlarını kaçırmayın arkadaşlar. Eğlenceli oluyor çünkü. Gerçekten eğleniyorum ben kendim canlı yayın yaparken. Bizim Google'daki yayınlarım, yani Hangout'taki yayınlarımızdan ziyade, yani YouTube üzerindeki yayınlarımızdan ziyade YouNow'daki yayın yapmak daha güzel çünkü yorumları daha iyi okuyabiliyorum. Bana direkt anlık mesaj atabiliyorsunuz. Ben sizi yayına alabiliyorum gibi birçok özellik var. Onları kullandığım için baya baya hoşuma gidiyor sistem. Böyle yani YouNow'da yayınlara devam edeceğiz. Onun dışında yeni seriler gelecek mi? En çok sorulan sorulardan yeni seriler gelecek tabii abi. Yani bizim çünkü bir oyun kanalı. Bu Burak Oyunda bir oyun kanalı. Ve her zaman yeni seriler gelmek zorunda. Çünkü bizim işimiz bu. Yeni seriler devamlı gelecek. Evet, biliyorsunuz İstanbul'a da taşındım. İstanbul'da yaşıyorum artık. Bayağı bir oldu. 2-3 ay oldu galiba. 2 ay oldu da 3 ay oldu mu bilemiyorum. İstanbul çok güzel. İstanbul'u ben çok seviyorum zaten. Çok sevdiğim bir şehir. Burada çok güzel dostluklar da edineceğim diye düşünüyorum. Zaten burada dostlarım vardı. Onların da hem yanına gelmiş oldum. Ruhi falan olsun. Hakan olsun. Bayağı güzel insanlar. Hayat güzel gidiyor. Hayat güzel gidiyor. YouTube'da biraz sıkıntılar var bu ara ama. Benim izlenmelerim nedense gelmiyor. Bunu geçen gün YouNow'daki canlı yayında istatistiklerde göstermiştim arkadaşlar. Yani video 5000 izlendi gözüküyor. Panelde 25.000 gözüküyor. Video 10.000 izlendi gözüküyor. Panelde 40.000 gözüküyor. Neden böyle bilmiyorum. Panel dediğim YouTube'un analytics'i. Galiba şu an bir altyapı çalışması falan var herhalde YouTube'da. Bilemiyorum. YouNow'daki yayınımızda izlerseniz zaten nasıl olduğunu göstermiştim. Yani çok saçma sapan bir durum var. Öyle bir problem var. Onun dışında Allah'a şükür her şey güzel gidiyor. Babam burada çalışıyor yine tabii. Burada asker babam biliyorsunuz. O burada tayin olduk. İyi yani annemi soruyorsanız o da iyi. Sağ olun. Teşekkür ederiz. Yani ev hanımı zaten kendisi. Hayat güzel. Hayat güzel. Şu anlık güzel. Ne diyeyim yani vlogları yapmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Ya isterseniz devam edeceğim. Çünkü bir bakacağım durum nedir diye. Yani istek var mı? YouNow'dan çok bununla alakalı mesaj geldi. Videoların altına da çok niye artık vloglar gelmiyor gibisinden mesajlar geliyor. Gelecek. Gelecek abi. Eğer isterseniz bu şekilde istiyorsanız gelecek. Tişörtler ne oldu? Tişörtler devam ediyor tabii. Üzerimde gördüğünüz yine bir Burak Oyunda tişörtü. Tişo'dan alabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani tişörtlerimizin satışı devam ediyor. Oradan isteyen arkadaşlarımız alabilir. Evet bu yine burada. Yangın tüpü değil. Yangın tüpü değil. Abi yani efsane biliyorsunuz o zaten Isparta'dan kalma. Isparta'dan niye ayrıldın? Niye İstanbul'a taşındın diyen arkadaşlarımız vardı. Arkadaşlar Isparta'da ben yalnız yaşıyordum. Yalnız yaşamaya başladım. Yani biz Doğukan'la beraber yaşıyorduk biliyorsunuz. Ondan sonra bir takım aramızda özel durumlar oldu. Yani kavga etmedik aslında biz Doğukan'la da. Şu an görüşmüyoruz. Şu an görüşmüyoruz ama hani bir kin veya Şey yok öyle. Hani bir şey hissetmiyorum pek. Yani aramızda öyle çok bir şey yok. Görüşmüyoruz zaten. Öyle yani insanlar arasında problemler olabilir. Ne yapalım? O tabii Isparta'dan ayrıldıktan sonra ben yalnız yaşamaya başladım ve yalnız yaşayamadım yani. Hem canım sıkılıyordu hem ben yemek falan yapamıyorum zaten. Boyuna dışarıdan yiye yiye kilo da aldım. Hani kilo alıyor musun, kilo aldın mı falan diyenlere 10 kilo aldım arkadaşlar Isparta'da yaklaşık. Ben 70, 69, 70 kilo bir şeydim. 82 kiloyum şu an. Öküz gibi oldum ya. İşte o kiloları vermeye çalışıyoruz tabii. O yüzden İstanbul'dayım. Artık ailemin yanındayım ama üniversiteyi burada okuyacağım. Çok büyük ihtimalle. Çok büyük ama yurt dışına da gidebilirim. Hiç belli değil. Yani yüksek ihtimal İstanbul'da bir özel üniversitede okuyacağım. Çünkü hani benim istediğim bölümün kafamda da daha tam olarak netleşmemiş durumu var. Yani tam daha netleştiremedim. Psikoloji düşünüyorum ama bakalım, kısmet, hayırlısı. Olursa burada, olmazsa yurt dışına gideceğim gibi. Durumlar böyle kısacası. Yani Isparta'dan ayrıldık. Tek yaşamak zor bir şey ya. Tek yaşamak zor bir şey. İyi alışmak lazım. İnsanın canı sıkılıyor. Sağ olsun Mehmet vardı gerçi Isparta'da da beni hiç yalnız bırakmıyordu. Ama o da her gün her gün çocuk ne yapsın değil mi? Benimle mi uğraşacak ya? Isparta'da güzel vakit geçirdim ama. Güzel vakit geçirdim. Güzeldi yani. Neyse artık İstanbul'dayım. İstanbul'a alıştım mı? Alıştım. Yani bir yerden bir yere gidebiliyorum tek başıma. Güzel. Hani metrobüs olsun, metro olsun, tramvay olsun, Marmaray, Zapturt hepsini öğrendik. Nasıl gidilir, nereye gidilir. Zaten kolay bizim buradan gitmek. Minibüsle metrobüse gidiyorsun. Metrobüsten istediğin yere gidiyorsun abi. Güzel, hayat güzel. Hayat güzel. Bir de eskisi gibi değilim artık arkadaşlar. Eskisi gibi değilim şu anlamda. Eskiden daha ben gergin bir insandım. Daha stresli falan. Artık hiç öyle değilim yani. Artık hiç öyle değilim. Yani şu şunu yapmış, bu bunu demiş, şu şunu yapmış, bu bunu etmiş. Hiç pek artık umurumda değil. Yani çünkü insanlar değişik. Yani herkesi de olduğu gibi kabul etmek lazım. Çok da önem vermiyorum artık. O yüzden sevdiğim insanlarla sevdiğim işleri yapıyorum. Ha gelip mesela insan gibi konuşmak isteyenle de konuşurum tabii. Niye konuşmayayım? Geçen mesela Orkun'la konuştuk. Yani Orkun da iyi bir insan. Orkun da iyi bir çocuk. Yani geldi. Konuştuk biraz. Ne yapıyorsun, ne diyorsun falan. İyi bakalım. Onunla da muhabbetimiz var. Dediğim gibi artık o kadar gergin bir insan değilim ya. Eskiden biraz daha gergindim ama yok artık abi. Çünkü boşu boşuna milletin ağzına da laf vermiş oluyorsun. Sonra milleti kandırıyorlar, montajlar yapıyorlar, bilmem neler yapıyorlar. Benim ağzımdan çıkmayan sözleri ben söylemişim gibi montajlıyorlar falan filan. Çoluk çocukla uğraşmak istemiyorum çok. Öyle. Hayatımdan memnunum kısacası. Bayağı bir güzel gidiyor her şey.
Yani maşallah diyelim. Şöyle de yapalım, tak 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 vuralım. Yani Allah nazarlardan korusun. Sizin de istekleriniz doğrultusunda yeni serilerden neler gelebilir onları da merak ediyorum açıkçası. Bu videonun altına da arkadaşlar yorumlarda yazarsanız çok sevinirim. Hani şu seriye başlarsan iyi olur, bu seriyi çekmelisin, şu olabilir. WWE oyna çok diyen arkadaşlarımız oluyor. Amerikan güreşi. Amerikan güreşi ben çocukken izliyordum. Çocukken izliyordum abi. Flash TV'de vardı bizim zamanımızda. Rey Mysterio Jr.'la Kid mi ne, Kidman mi ne vardı? O vardı, ikisi böyle team falan da. Ben küçükken izliyordum. Oyununu oynamadım. 2015'i falan oynamadım. Daha önceki oyunlarını oynadım da. Bazılarını oynadım. Ama şey oynamadım yani. Yeni WWE lan bir şey düştü anasını. Yeni 2K'ları falan oynamadım. Ama bilemiyorum. Oyun çok güzel diyorsanız yapabiliriz, oynayabiliriz. Onun dışında FIFA serileriyle alakalı devam edip etmeme kafamda biraz şöyle bir gidip geliyor. Devam etmeyi istiyorum aslında ama sizin yorumlarınız da önemli. Böyle arkadaşlar, bu biraz kısa bir vlog olsun. Çünkü dediğim gibi hani başlasak mı başlamasak mı arasındayım. Hem yeni bilgisayarımızın duyurusunu yapmış olduk. Hem mobil uygulamayı da unutmayın arkadaşlar. Hem iOS'ta var hem Android'de var. İndirirseniz ben direkt arada notification'da yolluyorum sizlere. Oradan bakıp bir şeyler de öğrenebilirsiniz. Yani telefonunuza zaten her videoda bildirim geliyor ama ben ayrıyetten kendimin de yolladığı oluyor. Böyle bu vlogu burada bitirelim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Dediğim gibi yorumlarınızı bekliyorum. İyi günler, yayınlar. Abone olmayı unutmayın.